Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız sizce? Sizce ne oynayacağız? Tabii ki Akinator ya da Akinator, Akinator. Dur. Akinator nerede? Şurada. Girdim. Evet. Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. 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 Evet. Hayır. Pembe renkte mi? Ha. Hayır. Evet. Filmden mi? Evet. Squid Game'de oynadı mı? Evet. Bildi. Arkadaşlar bildi. Squid Game bebeğiydi. Ay yanlışlıkla hayır dedim. Ha. Hayır. Evet. Bekar mı bilmiyorum. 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 Bildi. Kendisi kend bakın Akinator'u düşündüm ve bildi. Bildi. Arkadaşlar video bu kadar. Bay bay.